E, iki bin bir yılında e, biz Bafra'da dershaneciliğe başladık. Dershaneciliği iki bin bir iki bin on altı yılları, on beş yıllar arasında devam ettik. iki bin on beş yılında temel liseye dönüştük. Temel liseye dönüştükten sonra e, devletimizin e, dershaneleri kapatma politikasının ardından e, özel okullaşmayı tercih ettik ve e, bu yıl itibarıyla, yani biz de yeni e, başladık bu işe, ayağımızın tozuyla e, okula başladık. Siz de ayağınızın tozuyla hoş geldiniz. İlk kez bu binada eğitime başladık. Aslında e, özel okulculukta temel liseyi de sayarsak, üçüncü yılımız, dershanecilikle birlikte sayarsak da e, on yedinci yılımızı yaşıyoruz. Okulumuz on iki bin metre kapalı alana sahip bir okul. iki bin yedi yüz metre taban alanı olan dört kat üzerinde yer alan bir okul. Yemekhanesi, işte kapalı spor salonu, konferans salonu, kütüphanesi, sineması, sinema salonu, öğrenci meclisi ki öğrenci meclisi açısından baktığınız zaman zannediyorum Türkiye'de tek okul öğrenci meclisine sahip. Ne işe yarıyor? Öğrenciler sınıflarda her alanda sorumlu öğrenci gruplarımız var. Bu öğrenci gruplarımızdan e, kendi sorumluluklarıyla ilgili haftalık değerlendirme yapmak e, adına ya da amacıyla okulumuzda toplantı, toplanıyorlar ve bir haftayı değerlendiriyorlar. Ne yapıp ne ettiklerini, nelerin eksik gittiğini, mesela e, temizlikten sorumlu, işte e, kötü sözden sorumlu, ahlaktan sorumlu, çalışmaktan sorumlu öğrencilerimiz var ve kendi alanlarıyla ilgili aksayan tarafları tespit edip hem idareyle bizimle paylaşıyorlar hem de öğretmenleriyle ve kendi arkadaşlar arasında koordine oluyorlar. Böylece okul içerisinde ciddi bir demokrasi uygulaması yapıyoruz. Ayrıca yine az önce de söylediğim gibi kapalı ve açık spor salonları olan bir okulumuz söz konusu. Ee, şu anda baktığınız zaman e, dört yüz seksenin üzerinde öğrencisi e, bulunan Bafra'da eğitime hizmet veren bir okul. E, on sekiz yıl içerisinde yirmi binin üzerinde e, gencimizi üniversiteli yapan, liseli yapan bir okul. Yani temelleri sağlam, İnşallah geleceği de sağlam olacak bir okul diye düşünüyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum size bu bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Samsun Bafra'da bulunan Açı Okullarından sizlere seslenmiştik. Efendim bizler ne yapıyoruz? Yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.